Sevgili izleyenler, Pusula programına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Orka Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Süleyman Orakçıoğlu. Süleyman Bey hoş geldiniz.
Sizler de hoş geldiniz. Elazığ'ın havasını getirdiniz.
E, kamuoyu genel itibariyle sizleri tanıyor ancak tanımayanlar için kısaca kendinizden bahsedebilir misiniz?
Ya tabii insanın en çok kendinden bahsetmesi zor. Ama burada şöyle, yani özellikle ben e, şu anda Orka Holding'in yönetim kurulu başkanlığını yapıyorum. Ama aynı zamanda kardeşim Haldun Orakçıoğlu ile birlikte çalışıyoruz. O da kurucu ortağımız. Damat Twin, D S Damat markaları var çatımızın altında. Bunun dışında da yine e, yıllarca sivil toplum örgütlerinde çok önemli başkanlıklar ve görevler yaptım. İşte bunlardan da bahsedersek e, Birleşmiş Markalar Derneği ülkemizin işte şu anda aslında tüm markalarını çatı altında toplayan e, dernek. Onun kurucu başkanlığını yaptım. Aynı zamanda İstanbul Hazır Giyim Konfeksiyon İhracatçılar Birliği'nin, İTKİB'in iki dönem başkanlığını yaptım. Ve tüm ihracat camiasını da kapsayan elli iki sektörü çatı altında toplayan Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin de üç dönem yaklaşık olarak sekiz yıl başkan yardımcılığını yaptım. Şu anda da İstanbul Sanayi Odası Meclis üyesiyim. Aynı zamanda bizim sektörün komisyon başkanlığını yapıyorum. Devam edersem Avrupa Birliği ve Uluslararası İlişkiler şu anda e, uzmanlık alanım ve hatta İstanbul Sanayi Odası'nda da o komisyonun yine başkanlığını yapıyorum.
Elazığ sizin için ne anlam ifade ediyor? Elazığ'ın kültürel değerlerinin kişisel gelişiminize ve iş hayatınızdaki başarılarınıza nasıl katkıları oldu?
Şimdi tabii ki insanın karakterinin nerede oluştuğu önemli. Yani o karakter de doğduğunuz, yaşadığınız yerde ve aynı zamanda ailenizde ve çevrenizde oluşuyor. Tabii ki eğitim daha sonra buna katkıda bulunuyor. Ama o karakterin ilk oluşumunda yani tamamen o kilometre taşlarının başlangıcı Elazığ'da. Ve Elazığ'da gerçekten ben seviyorum. Çünkü insanın çocuklukta yaşadığı birçok anekdot aslında film şeridi gibi gözlerinin önüne gelebiliyor.
Çocukluk yıllarınız nasıl geçti? Nasıl bir aile ortamında büyüdünüz?
Ya aslında günümüz çocukluğuna baktığımız zaman işte ben tablet çocukluğu diyorum günümüz çocukluğuna. Yani biz çok şanslıydık. Özellikle Elazığ'daki evimizde e, şehir merkezinde olmasına rağmen bahçeli ve arkasındaki bahçede de özellikle e, tüm meyve ağaçlarının, kümes hayvanlarının, havuzun ve aynı zamanda insanın vakit geçirebileceği oyun alanlarının olduğu bir yerdi. Yani keşfetmek istediğiniz her şeyi doğayla iç içe Keşfedebiliyordunuz. Çünkü e, bir apartman çocuğu değilsiniz. E, o yüzden de yani o merak duygusunun ilk oluştuğu yerler diye düşünüyorum bu keşfetme duygusu. Ve e, o ağaçların üzerinde dalından meyveleri toplamak ve aynı zamanda e, tabiatla iç içe olmak, bunlar çok önemliydi. Ben günümüzde bu çocuklara hepsine gerçekten bakıyorum ve biz aslında o ortamı onlara sağlamak zorundayız.
Kişisel gelişimde veya iş dünyanızdaki başarınızda ailenizin de büyük bir önemi vardı. Nasıl bir aile ortamında yetiştiniz? Size katkıları nelerdi?
Şimdi tabii e, ailenin aslında baktığınız zaman bir kültürel mirası var. Yani D N A'dan çok bir de R N A var. Yani şimdi e, rahmetli dedem e, kurucu meclisin ilk milletvekili ve başkan yardımcısı. Tabii ki e, rahmetli babam da aslında Ankara'da doğmuş. Yani onunla birlikte. Ve daha sonra tabii ki aile olarak bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Elazığ'a gelmişler. Ama anne tarafı Harputlu. Çünkü annemin dedesi işte Kop Dağı'nda şehit düşen Yüzbaşı Osman Ragıp, binbaşı olarak o on sekizinci olarak işte tamamen komuta heyeti o dönemde savaş sırasında en önde cephede savaşıyormuş. Ve bilinen bir ailenin yirmi sekiz yaşında da şehit olmuş aslında. Şimdi tabii bu özellikle yöresel anlamda baktığımız zaman yani en çok benim şu anda özellik olarak Elazığ'da doğdum, Erzurum'da okudum, ailenin bir kısmı o dönem İstanbul'da ve aynı zamanda bakıyorsunuz işte annemin baba tarafı Muş. Yani e, kesinlikle kendi içinde e, bir mix var. Yani e, ve bunun dışında da tabii ki bunu ortaya koyabilen bir kültürle yetişiyorsunuz ve çok yönlü her şeyi değerlendirme şansınız oluyor. Ya ben şunu görüyorum, yani en büyük avantaj olarak Doğu'da yetişmiş bir insanın kolay kolay Batı'yı anlaması mümkün olmuyor. Batı'da yetişmiş bir insanın Doğu'yu anlaması mümkün değil. Ama biz her ikisinin aslında çekirdek olarak ortamında yetiştiğimiz için empati yaparak çok farklı bir şekilde buna bakabiliyoruz ve bu bize bir avantaj olabiliyor. Her iki tarafında o anda bakış açısı bizim aslında bünyemizde oluyor. Bu da bir avantaj diye düşünüyorum.
Bizim de gençler olarak geleceğe dair hedeflerimiz ve hayallerimiz var. Sizin de gençken hedefleriniz ve hayalleriniz nelerdi? Bu hedeflere ulaşmak için nasıl bir yöntem izlediniz?
Ya şimdi hedefler derken tabii ki e, mutlaka e, insanın e, o hedeflerini doğru belirlemesi önemli. Yani burada hani aileden başladık, çevreden başladık ama bununla birlikte eğitim son derece önemli. Tabii ki eğitim önemli diyoruz ama ben yine aynı şekilde iş hayatının içinde olan bir ailenin çocuğuyum. Çünkü e, Öğrencilik yıllarımda bile okuldan çıktığım zaman önlüğümü evde değil de iş yerinde çıkaran bir öğrenciydim. Bu da tabii ki insana farklı bir bakış açısı getiriyor. Yani sadece eğitimle de olmuyor, eğitimsiz bir iş hayatıyla da olmuyor. Yani bu ikisini birleştirmek lazım. Yani çok çok yönlü olarak değerlendirmek lazım. Çünkü bazen çocuklarımıza biz şunu yükleyebiliyoruz. Ya işte iyi bir okulda okusun. İyi bir okulda okuduktan sonra tabii ki bu sadece e, ilk öğretim olarak düşünmüyoruz bunu. Ya diyoruz ki bunu bir proje çocuk olarak yetiştirelim. Elini de sıcaktan soğuğa vurmasın. İşte üniversitede en iyi üniversiteyi kazanması için yükleme yapalım, ders alsın, işte kurslara gitsin falan. Ondan sonra da üniversiteyi bitirdikten sonra da şimdi günümüzde imkanı olan yurt dışına göndermeye çalışıyor çocuklarını. Ve çocuk bir bakıyorsunuz sadece odaklanma eğitime ama çevresinde işte sonuç itibariyle neler olup bittiğini ve iş hayatıyla da hala tanışmıyor. E, hatta <laughs> klasik bir şey yapıyorum ben, diyorum ki yani markete gitmiş misin sen diyorum, biz iş görüşmelerinde söylüyorum. Ekmeğin fiyatını biliyor musun? Ekmeğin fiyatını bilmiyor. <laughs> Yani bu kadar eğitimden sonra yani sonuç itibariyle ikisini birleştirmek lazım. Bir kombinasyon son derece önemli. Yani ben hep söylüyorum, çocukları belli bir eğitim sürecinden geçirirken de özellikle şimdi bunu vurgulayacağım. Mutlaka çalışırken şey eğitim sürecinde staj yapın ve iş yerlerinde olun. Kendi yakınlarınızın iş yerleri olabilir ya da işte sonuç itibariyle illa ücret almanız gerekmiyor. Yani bir gözlemci olarak bile yaz aylarında, boş zamanlarınızda iş hayatının içinde olun. Çünkü o çok yönlü bakış açısını eğitimle birleştirmek gerekiyor.
Biraz önce bahsettiğiniz gibi çocukluk yıllarınızdan beri iş dünyasının içindesiniz. Peki bu sonrasında Orka Holding seviyesine nasıl geldi? Bu yolda neler izlediniz? Nasıl fikirler gelişti?
Ya tabii ki burada önemli olan fırsatları da değerlendirmek. Ben başarılı bir öğrenciydim. Hatta o dönem Sümerbank Genel Müdürlüğü'nden de başarı bursu alıyordum ve işim hazırdı. Yani <laughs> müfettiş yardımcısı olarak işe başlama şansım vardı. Yani buna rağmen tabii ki e, yani bu konuda biraz belki cesaret, belki bir de biraz işte geçmişte o deneyimleri, yani en azından para kazanma deneyimlerinin yaşamak farklı bir yol olarak gözlemledik. Ve orada tamamen fırsatlar bir iş insanı olma konusunda beni yönlendirdi.
Ee, uzun senelerdir iş dünyasının içindesiniz. Bu, e, bu serüvende sizin için dönüm noktası olan olaylar nelerdi? Böyle çok büyük unutamadığınız olaylar oldu mu? Varsa bizimle paylaşabilir misiniz?
Ya tabii ki e, unutamadığım olaylar var. Yani iş hayatında atıyorum herkes yaptıklarından bahseder ve e, başarısından bahseder. Ama bir gün işte sonuç itibariyle İstanbul'da ilk iş hayatında başladığım zaman ben on dört metrekarelik yedinci katta bir yerde, kimsenin bulamayacağı bir yerde başlamıştım. Ama o farklılıkları ortaya koyma konusunda çok gerçekten önemli bir irade ortaya koyuyordum. Ama zaman zaman başarılı oluyordum, zaman zaman başarısız oluyordum. Ve yine e, işte o beklentilerin tam olmadığı bir dönemde mesela altında son derece yıpranmış bir araba var. Lastikleri kabak. Ondan sonra sonuçta e, inanılmaz kısıtlı bir benzini var. Sahil yolunda ve sisli, puslu, yağmurlu bir havada bir anda araba e, yolda kaldı. Silecekler çalışmadı. Bir baktım İstanbul'a, gökyüzü simsiyah. Yani <laughs> inanılmaz bir yağmur ve fırtına var. Yani o zaman dedim ki demek yani o İstanbul'da her şeyin bir başlangıcı var. Mutlaka ben de başarılı olmak için çok daha fazla çaba göstereceğim, çalışacağım ama İstanbul seni yeneceğim dedim.
Süleyman Bey, yaklaşık kırk senedir bu sektörün içinde biri olarak değişen moda dünyasında ayakta kalmayı nasıl başardınız?
Ya çok yönlü bakmak lazım. Yani ben öğrencilerime de söylüyorum. Yaklaşık olarak Mimar Sinan Üniversitesi'nde yirmi yıldır marka yönetimi dersi veriyorum. Öğrencilerime de hep şunu ifade ediyorum. Yani hedef kitlenizi seçmeden ve bir ürünü hangi sektör olursa olsun, hangi iş olursa olsun herkese satay, satı, satacağım diye yola çıkarsanız başarılı olamazsınız. O yüzden hedef kitlenizi doğru seçmeniz lazım. O hedef kitleyle doğru bir iletişim kurmak ve aynı zamanda o değişimlere ayak uydurmak konusunda kendinizi güncellemek, bunlar çok önemli. Şimdi e, örnek verirsem Avrupa Birliği'nin e, iki tane şu anda anayasa gibi ortaya koyduğu bir kavram var. Biri dijitalleşme, biri sürdürülebilirlik. Hangi sektörde olursanız olun, yani gelecekte bunları yapmadığınız zaman başarılı olmanız ya da bir ürün satmanız mümkün değil. Farklı farklı bariyerlerle karşılaşabilirsiniz. Regülasyonlar buralarda çok önemli. O yüzden de işinizi iyi bilmek zorundasınız. Farklılığı ortaya koymak zorundasınız. O farklılığı ortaya koyarken de tabii ki ince bir çizgi var. Yani bizim sektör için söyleyeyim. Ee, özellikle bu e, hem firmamızda hem de öğrencilerim çok iyi bilir benim bu söylemimi. Yani farklılaşayım derken acayipleşmeyeceksiniz. Sadeleşeyim derken de sıradanlaşmayacaksınız. Yani başarının buna göre bir takım tanımlamaları var. Ee, bunun dışında da e, günümüzde belki bunu çok e, uygulamak lazım. Geçenlerde kardeşim Haldun Orakçıoğlu Eline bir yazı alıp getirmiş ve gerçekten de ben anladım. Ee, orada bir mesaj vermek istiyor. Ekibe o mesajı vermiş, benimle de paylaşmak istiyor. <laughs> O mesajda şu var: her şeyi bilen değil, doğru uygulayan benim için geçerli diye. Artık çünkü günümüz dünyasında Google, yapay zeka, herkes yani her şeyi biliyor. Yani bunu e, sorguladığınız zaman aynı cevaplar alıyorsunuz. E, o zaman bilmek yetmiyor. Bizim dönemimizde bilmek, keşfetmek yetiyordu ama şimdi bilmek yetmiyor. Yani o yüzden o e, bilinen, herkes tarafından bilinen şeyleri e, öncelikle nasıl doğru soru sorup ona göre bir cevap almak, daha sonra aldığınız cevapta da uygulamada siz farkınızı nasıl ortaya koyarsınız, bunu yapabilmek yani.
Değişimlerden bahsetmişken önümüzdeki senelerde nasıl değişimler bekliyorsunuz? Bu değişimlere nasıl adapte olabiliriz?
Ya şimdi e, tabii ki e, burada bir örnek vermek gerekirse Covid bu değiş, değişimin miladı gibiydi. Yani biz şunu düşünelim, yaklaşık olarak dört yıl önce e, tüm dünyadaki mağazalarımızın ve ülkemizdeki mağazalarımızın yetmiş beş gün kapalı kalacağı. Yani bir güne, iki güne hadi neyse bu başka bir şey ama ve ondan sonra da kademeli olarak açılacağı. Yani böyle bir travmayı zaten hiçbirimiz düşünmemiştik. Yani orada biraz daha e, temkinli davranan ve aynı zamanda da e, çok fazla kendi altyapısında bu dönüşüme ayak uyduramayan hattan çekildi ve hattan koptu. Ve ister istemez yeni bir milatta biz tamamen dijitalleşmenin önemini ortaya koyduk. E, ve ne kadar önemli olduğunu gördük. Belki de on yıl sonra e, hayata geçireceğimiz birçok projeyi o dönemde hayata geçirdik. Ve o dijitalleşmede de korkmadık aslında. Yani onu nasıl yaparız diye. Çünkü o başlangıcın içinde de biz nasıl yapacağımızı özellikle ekibimizle birlikte kendi içimizde sanki yeniden iş hayatını kurgulu, kurguluyor gibi, işe yeni başlıyormuş gibi bir sonuç ortaya çıktı. Ve buna göre kendimizi yapılandırdık ve bugün baktığımız zaman da inanın dünyanın her yerine, özellikle online satışta da çok iddialıyız. Yani tüm satışlarımızın içinde adet olarak online satışımız yüzde yirmi beşler ve hatta yüzde otuzlar seviyesine çıkmaya başladı. Yani burada bazı zorlukları yaşadığınız zaman onların ne gibi kolaylıklar getireceğini de öngörüsünde bulunmalısınız.
Biraz önce bahsettiğiniz gibi başarıya giden yolda birçok engel var. Covid on dokuz da bunlardan biriydi. Sizin karşınıza bu zamana kadar da birçok engel çıkmıştır. Bu engellerle nasıl başa çıktınız? Nasıl yöntemler izlediniz?
Ya burada liderlik ön plana çıkıyor. Yani her şeyden önce panik yapmamak, korkuyla yaklaşmamak, Çünkü e, kaygı ve endişe bulaşıcıdır. Yani o yüzden de ekibinizi daha diri tutabilmek bu konuda. Yani e, özellikle bu kavramlar son derece önemli. Ve aynı zamanda e, orada tabii ki mutlaka yenilikçi bir, bir takım e, değişime, e, değişim hareketlerini başlatmak. Ve bunu yapabileceğinizi de hem kendinize hem ekibinize hissettirebilmek. Bunlar son derece önemli. İş hayatında moral, motivasyon, enerji son derece önemlidir. Yani e, karşılaştığınız ne kadar zor bir e, süreç olsa bile o süreçte ben bunu yapamam dediğiniz zaman gerçekten aslında negatifliği de çekmiş oluyorsunuz. Orada biz bunu başarabiliriz, yapabiliriz duygusu son derece önemli. Çünkü sadece Covid değil, belki yirmi beş otuz yıl önce biz e, özellikle yurt dışına e, kendi koleksiyonumuzu yapacağız, kendi koleksiyonumuzu kendi markalarımızla tüm dünyaya satacağız dediğimiz zaman <laughs> yani birçok insan bize gülüyordu. Herhalde diyordu ki bunlar hayal satıyorlar. Ama bunları yapabilme konusunda inanılmaz bir çalışma yaptık. İnanılmaz çaba sarf ettik. Ve hatta hiç unutmam, benim başkanlığım dönemimde yani sadece bizim firmamızın sorumluluğunu taşımıyorduk. Yurt dışına e, Türk firmaları olarak gittiğimiz zaman orada gerçekten dışlanıyorduk. Ve bu dışlanma sürecinde yaşadığımız birçok anekdot var aslında. Ve e, özellikle ünlü markalardan e, randevu almak, onlara iş yapmak, yapabilmek falan bu konuda e, çok zorlandık. Fakat yılmadık. Şu anda dünyanın özellikle seksen ülkesindeyiz. Yaklaşık olarak yurt dışında iki yüzün üzerinde mağazamız var. Yani yurt dışında, Türkiye'de de iki yüz on beş tane, toplam dört yüz on beş tane mağazamız var. Ve bir de bu dijital altyapıyı ortaya koyduğunuz zaman online olarak da dünyanın her yerine ürün satıyoruz. Bunları yapabilmek kolay değil. Tek başınıza bunu müm-, yapmanız da mümkün değil. Yani sizinle birlikte özellikle yetenekli ve aynı zamanda, e, başarı konusunda istekli olan arkadaşlarla birlikte çalışmak ve onların da inanması gerekir. E, ve bizim vermiş olduğumuz cevap şu aslında. Hep biz yıllarca eleştirildik. Kendi içimizde kendimizi farklı olarak bir takım şeyleri, e, yapabilen bir ülke olarak görmedik. Ve o ülkenin insanları olarak da görmedik. Ve, e, hani böyle kendini bazen üstad olarak gören insanların verdiği akıllar vardır. O akıllarda da şöyle eleştirirler. Yani derler ki yani bu ülkeden marka çıkmaz. İşte biz buna en güzel cevabı verdik. Yani bu topraklardan marka çıkmaz diye eleştirel bir boyutla. O zaman sen marka yap, sen çık.
Eleştireceğine biz onlara en güzel cevabı verdik. Bu topraklardan marka çıkar, İtalyanlarla rekabet eder, gider bayrağını İtalya'ya diker, Avrupa showroomlarını yapar. Biz bunları yaptık. Yani bunları da daha hala yapma konusunda e, süreçlere devam ediyoruz. Yani en yenilikçi, en rekabetçi marka olma konusunda bir iddiamız var. Ama aynı zamanda inovasyon konusunda ve e, müşterilerimizin hayatına konfor katma konusunda da biz özellikle dünyadaki kendi sektörümüzdeki profesyoneller tarafından da ilgiyle takip ediliyoruz ve takdirle izleniyoruz. Yani bunlar bizim için önemli.
Ee, uzun zamandır yoğun bir iş hayatı içerisindesiniz. Bu iş hayatında motivasyonunuzu sağlamak için bir rutininiz var mı veya bir alışkanlığınız var mı?
Ya motivasyon derken hayata pozitif bakmak. Yani şimdi günümüzde görüyorum. İşte yağmur gibi her yerden yağıyor. WhatsApp gruplarından, diğer yerlerden işte dünyada şöyle olacak, böyle olacak. İşte e, insanların bir karamsar bir tablo içinde, umutsuzluk içinde olduklarını görüyorum. Zaten en büyük engel bu. Ya sen o engeli, bariyeri kendin yarattıysan başkasından bir şey bekleme. Yani o yüzden de e, her şeyden önce yani burada insanların ne yapmadıklarına, ne yapamadıklarına değil, sen ne yapabileceksin onlara bakmak lazım. Yani sen kendi hedeflerini oluşturma konusunda, belki kendini bile aşma konusunda kendini geliştirmen lazım. Bunlar son derece önemli. Biz rutine ve vasatlığın düşmanıyız. Bak, rutinin ve vasatlığın. Yani bu ülke ne, ne çektiyse vasatlıktan çekti. Ve aynı zamanda o rutini bir şekilde alıştığımız zaman o rutinin bize verdiği konfordan. O rutinin verdiği biz konfora alıştıysak zaten hiçbir şey yapma isteği duymayız. Vasatlığa da alıştıysak zaten daha fazlasını istemeyiz. Yani o yüzden de yani ben hep böyle siyasetinde, bürokrasisinde, iş dünyasında kendi içinde kendini aşması gerektiğini düşünüyorum.
Biraz önce pozitif olmaktan bahsettiniz. Ee, günümüzde de başarı ve mutluluk kavramları beraber ele alınıyor. Sizin için başarı ve mutluluk arasında nasıl bir bağ var? Gençlere bu konuda nasıl tavsiyeler verebilirsiniz?
Ya şimdi başarı ve mutluluk derken şöyle, başarmanın mutluluğunu tadan bir insan gerçekten e, her zaman o heyecanını ve enerjisini daha fazla başarmak için kullanabilir. Ama orada bir denge de önemli, çok önemli. Yani her zaman içinde çok çalışmak değil, yani kendinize de zaman ayıracaksınız. Yani seyahat etmek, sanatla ilgilenmek, sporla ilgilenmek, sosyal faaliyetlerde bulunmak, sosyal yardımlarda bulunmak ve aynı zamanda e, sosyal projelerin içinde aktif olarak yer almak, bunlar da çok önemli. Çünkü ben aynı zamanda burada ifade edeyim, yani Elazığ'dan çıkmış bir çocuk olarak, çocuk olarak değerlendiriyorum.
Ee, yaklaşık olarak iki bin beş yılında dünyanın en kapsamlı girişimcilik yarışmasında ülkemi temsil ettim. Yani ülke birincisi olarak. Yani orada söylenen iki tane çok önemli şey vardı. Birincisi, tamam para kazanıyorsunuz ama yaşadığınız topluma ne kadar faydanız var? Yani bu çok çok önemli. İkincisi, gerçekten bu işin setup'ını, başlangıcını kendiniz mi yaptınız yoksa ailenizden mi kaldı? Yani bunlar başarı olarak global anlamda dünya standartlarında değerlendirmede son derece önemli ölçüler. Ve bunları gözlemlediğin zaman insan zaten bir düşünüyor. Yani tamam çevrene, kendine ama bu mutluluğu tattırdığın zaman zaten sen o paylaşımla, yani o paylaşımın verdiği mutlulukla kendini daha rahat hissede, hissedebilirsin. Yani empati yapmadan hiçbir şey yapmak mümkün değil. Yani günümüzde bence en büyük eksiğimiz empati. Yani o empatiye de baktığımız zaman da kendi içimizde o empatinin bir dengesinin olması lazım. Çünkü gerçekten yardıma ihtiyacı olan insanlara el uzatmak son derece önemli. Toplumun bence kendi içindeki dengesini de ancak bu şekilde yakalayabiliriz.
Biraz önce kendinize zaman ayırmaktan bahsettiniz. Sizin de yoğun bir iş hayatınız ve kariyeriniz var. Siz kendinize nasıl zaman ayırdınız? Ailenizle nasıl vakit geçirdiniz? Bu iş hayatı ve kendinize zaman ayırma arasında nasıl bir çizgi koydunuz?
Ya gençlere tavsiyem e, hayatın her şeyden önce e, yani bir şekilde e, kendi adınıza, mesela biraz önceki konuya geleceğim. Yani o başarmanın mutluluğu. Yani Fatih'e de ben sorayım. Diyeyim ki kendi kazandığın parayla kendi kendine bir yemek ısmarlamak mı yoksa başkasının sana yemek ısmarlaması mı? Yani bu aradaki dengeyi yani mutlaka oluşturmak. O yüzden yani bir şekilde e, bence insanın en mutlu olduğu an kendi kazandığı parayı kendisi için harcaması. Ayrıca onu da söyleyeyim. Tabii ki global anlamda da şöyle, mesela ben dün gece Viyana'dan geldim. Nedir aslında Viyana'dan gelme nedenim? Dünya üniversitelerinin spor organizasyonlarını yapan U S A diye çok önemli bir örgüt var, organizasyon var. U S A'nın ben genel kurulundaydım ve aynı zamanda işte orada biz bir onur ödülü falan aldık. Yani bu tür iş, şeylerin organizasyonlarında gerçekten önemli bir parçası oluyoruz. E, tabii e, bu ne sonuç itibariyle bir tarafta kendi dünyanın dışındaki bir dünyanın da içinde oluyorsunuz. Yani işte tüm dünya üniversitelerinin üst düzey yöneticileriyle tanışıyorsunuz. E bizim sektörle ne ilgisi var diyeceksin.
Ya sonuç itibariyle biz bunlara o kadar e, geçişli şeyler diyoruz ki, süreçler diyoruz ki kendi içinde orada olman ayrı bir çevre ve ayrı ayrıca kendi üniversitelerimiz açısından da bir avantaj ve oradaki ortamı da yaşadık yani sonuç itibariyle. Bunun dışında o mutluluk anlamında mesela biz Happy Place to Work ödülünü aldık. Yani en mutlu çalışan şirket ödülünü aldık. Yani bunu da işte çalışanlarımızın burada olması, mutlu olması biz de mutlu ediyor. Çünkü mutsuz bir insanın sağlayacağı katkıyla mutlu olan bir insanın sağlayacağı katkı arasında çok büyük farklılık var. Ve bunların da zaten zaman zaman biz çok net olarak görebiliyoruz.
Süleyman Bey, son olarak hızla değişen bir dünyanın içerisindeyiz ve bu dünyada biz gençler olarak adapte olmaya çalışıyoruz. Siz de tecrübelerinizden yararlanarak gençlere altın tavsiyeleriniz neler? İş dünyasında başarılı olmaları ve adapte olabilmeleri için neler söylemek istersiniz?
Ya şimdi şöyle, e, her şeyden önce e, empati yapmak. Yani empati süreçleri içinde e, siz de bu işe nasıl başladınız, hangi süreçlerden geçtiniz ve bu konuma nasıl geldiniz, bu çok önemli. Ben burada bir avantaj görüyorum. Şahsım adına avantaj görüyorum. Çünkü şu anda beraber çalıştığımız arkadaşların yaşadığı tüm süreçleri iş hayatında ben yaşadım. Yani yeri geldiği zaman satın alma, yeri geldiği zaman muhasebe, finans, yeri geldiği zaman pazarlama ve aynı zamanda bunlarla ilgili yani baktığımız zaman e, o süreçlerde yaşanan eksileri de artıları da zorlukları da hepsini yaşadım. Onun için onlar iş yaparken ne hissettiklerini çok iyi biliyorum. Yani o hangi işi yaptıkları zaman yani onu o çok önemli. Yani sonuç itibariyle nereye geliyoruz? Çıraklığını yapmadığınız işin ustası olamazsınız. Yani herkes söylüyor da yaşamak <laughs> lazım bunu.
Ee, son olarak değişen bir dünya var, bahsettik biraz önce de. Bu dünyada gençlerin başarılı olabilmeleri ve ayak uydurabilmeleri için altın tavsiyeleriniz nedir? Son olarak programın kapanışını yapmak için.
Evet. Ya gelelim altın tavsiyelere. Bunlar çok önemli. Şimdi iletişim çok önemli. Mesela diyelim ki Fatih'in şu anda bir çevresi var. Boğaziçi Üniversitesi'nde okuyor. Yarın tüm arkadaşlar olarak farklı farklı pozisyonlarda olacaksınız. Buradaki iletişim ve samimiyet gerçekten ileride sizin için çok önemli olacak. Bununla birlikte odaklanma. Yani belli konularda odaklanma. Yani her şeyi aynı anda yapayım derseniz başarılı olmanız mümkün değil. Yani bir araştırma yapın. Sevdiğiniz bir iş olsun. Çünkü sevdiğiniz bir işi yapmak daha kolay. Ona odaklanın. Ve aynı zamanda o odaklandığınız zaman o, o sektörde, o segmentte başarılı olan firmalar neler yapmış ve nasıl yapmışlar? Bunları araştırın. Ve e, bunları araştırdıktan sonra kendinize Bir yol haritası çizin. Ve bununla birlikte tabii ki her zaman için iş hayatında uyumlu olmak önemli. Yani uyum işin anahtarı gibi. Yani geçimsiz bir insan olmak ve herkesin yani şu anda selam bile vermek istemediği bir insan olmak, itici olmak gerçekten iş hayatında size kaybettirir. O yüzden de uyumlu olmak son derece önemli. Yani uyumlu, dengeli, iletişimi doğru kullanmak, hedefler konusunda odaklanmak ve aynı zamanda da paylaşım içinde olmak. Yani şimdi biz şunu söylüyoruz, hep böyle iş hayatında ben bunu üç dört farklı oda gibi düşünmek lazım. Önce bir hayaller odası. O hayaller odasında siz uçun. Ama o hayaller odasında uçarken arkadaşlarınızla birlikte de bir engeller odasına geçin. O hayallere ulaşma konusunda size hangi engellerin olabileceği konusunda bir tartışma yapın. Bu tartışmaları da ciddi olarak yapın. Ve ondan sonra da kesinlikle o engelleri nasıl aşabileceğiniz konusunda, çünkü günümüzde her şey biliniyor. Siz farklılığı ortaya koyma, koymak zorundasınız. O engeller odasında da kendinize bir yol haritası çizin. Ondan sonra da biraz yukarıdakine bırakın. Çünkü e, çok ünlü e, yine bir düşünürün sözü var bu konuda. Yani siz işinizi doğru yapın, görünmeyen bir el size yardım eder. O da evet, inanacaksın biraz da.
Süleyman Bey, çok teşekkür ederiz. Çok keyifli ve yararlı bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim. Sana da tüm dinleyicilere de selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Gençlerimiz gerçekten başarılı olsun isterim ve Elazığ'ımıza da selamlar, sevgiler.
Sevgili izleyenler, Pusula programının bu haftaki konuğu Orka Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Süleyman Orakçıoğlu'ydu. Bir sonraki programda görüşmek üzere.